Örnek aldığımız kişiliklerden bir tanesi işte yine araya girdim, konuşacağım. İşte şey yapıyor, Mus'ab bin Umeyr'den bahsedeceğim ben biraz da. İşte gerçekten ben çok seviyorum, çok örnek alıyorum. Görüyor işte tabii şey olmamış, Müslüman olmamış ama içten içe bir demirci görüyor bunu. İşte şöyle bir Mus'ab Ümeyr böyle bir kişi, işte bu Etiler'de zıpır dediğimiz işte hızlı gençler olur. İşte şimdiki zamanın hızlı gençleri. Kokuları Paris'ten gelir, ayakkabıları işte en ünlü derilerden yapılır. Öyle bir ortamda yetişmiş bir insan. İşte tabii düşünüyorlar, diyorlar ki Müslüman olsa bize ne kadar büyük bir şey yapar, destek sağlar. Bir Hattab denen bir demircinin önünden geçiyor. Demirci bunu gördüğünde gerçekten elindeki kızgın ateşi, demiri eliyle bastırıyor. Musab'ın ilgisini çekiyor. Musab dönüyor. Diyor ki ya diyor senin elin yanmıyor mu diyor. İşte senin bu kadar sıcakla nasıl dayanabiliyorsun? Diyor ki içimdeki yangın o yangını, o ateşi söndürüyor. Gerçekten Musab'ın içerisindeki ateşi yakıyor. Gerçekten Musab'ın içerisindeki ateşi yakıyor. Musab da o anda Müslüman oluyor. Kelime-i şehadet getiriyor, saadete eriyor. İşte biz de istiyoruz ki insanların kalplerindeki ateşleri yakalım. İnsanlara doğruyu göstermek bizim haddimiz değil. Gerçekten bizim haddimiz değil. Doğruyu onlardan öğrenelim istiyoruz. İşte bize doğruyu göstersinler istiyoruz. İçimizdeki yangını daha çok alevlendirsinler, daha çok bizi heyecanlandırsınlar. Bizleri o aslındaki o saadete eriştirsinler istiyorum. Gerçekten ben vermenin kıymetini gerçekten anlayan, vermenin heyecanını anlayan gerçekten ondan vazgeçemiyor. İşte almaktan ziyade vermek gerçekten çok kıymetli. İnsan paylaşmanın kıymetini, paylaşmanın lezzetini gerçekten alması gerekiyor, tatması gerekiyor. Çünkü karşındakinin bir, az önce de söyledim, bir duasına aslında vesile oluyorsun. Bakıyorsun benim karşıma her zaman da söylüyorum. Şu anda Eyüp Ensar karşıma çıkmışsa ya diyorum ki Allah Sevcan Hanım'ı görevlendirdi. İşte Andım Hanım'ı görevlendirdi. Andım Hocam'ı görevlendirdi. Şu anda benim burada bulunmamın sebebi aslında onun duasına bir umut olmak, onun duasına bir merhem olmak, o yangına bir su taşımak KarıncaMisali. Bizim adımlarımızı emin bir şekilde atmaya çalışıyoruz. Tabii biz yanımızdakilerin desteğini de alarak daha güçlü bir şekilde mücadelemizi sürdürebiliriz.
Dediğim gibi o 54'ler yanına bir 0 olsun, 540 olsun, 55 olsun, 560 olsun, 5000 olsun yayınımız. Verebilecek gücü olanlar işte bizim elimizden belki 5 balon geliyor, 10 balon geliyor. Belki 100 balon verenle bir balon verenin ecri aynı kıymette. Gerçekten aynı kıymette. Bizim burada gücümüz belki 2 balona yetebiliyor. Cebimizde belki 4 balon var, yarısını vermiş oluyoruz. Ama milyonları olan, milyarder olan ya da işte durumu çok iyi olan insanlar için 500 balon belki hiçbir şey. Hiçbir şey. O yüzden yarışmak gerekiyor. İşte ne kadar bazen işte az verenin çok vereni geçtiğini biz her zaman da görüyoruz. Allah katında da onlar da şeyini alsın, mükafatını alsın istiyoruz.
Amin.
Amin.
Teşekkür ediyoruz hocam.